Zayıflamak istiyorsanız eğer elma sirkesi tüketiniz. Yeni yapılan bir çalışmaya göre elma sirkesi insanlarda kilo kaybına sebep oluyor. Ve bunların yanı sıra insülin direncini azaltıyor. Yani şeker hastaları için de çok iyi. Ve hatta insanlarda yağ metabolizmasını artıyor ve bu sebepten dolayı kilo kaybına sebep oluyor. Elma sirkesinin tüketimi insanlarda açlık hormonun salgılanmasını azaltıyor ve insanlarda iştah azalmasına sebep oluyor. Ve bunların hepsi insanlarda kilo kaybına sebep oluyor. Günlük 30 mililitre elma sirkesi tüketmeniz yeterli. Yani 2 kaşık yemek kaşığı elma sirkesini suda karıştırarak tüketebilirsiniz. Yalnız mide rahatsızlığınız varsa lütfen doktorunuzla danışın ve doktorunuzla danışmadan tüketmeyiniz. Kendinize iyi bakın. İyi günler.